Abdülkadir Selvi, başörtüsüne dini inanç ibaresi eklendi. 3 Kasım 2022, Pınarhisar cezaevinden başlayan yolculuğun iktidara uzandığı bir yıl. Bugün 3 Kasım 2022, iktidarda tam 20 yıl. Bu Türk siyasetinde bir zafer ama her aşaması çetin bir mücadeleyle kazanılmış bir zafer. Cumhurbaşkanı Erdoğan, kefenimizi giyerek çıktığımız bu kutlu yolculukta zorluklar karşısında geri adım atmadık. Baskılara, tehditlere, saldırılara boyun eğmedik. Rabbimizin yardımı, sizlerin gayretleri, milletimizin sarsılmaz desteği sayesinde hamdolsun tüm badirelerin üstesinden geldik derken haklıydı. Bu sözlerin arkasında parti kapatma davalarından muhtıralara, Gezi kalkışmasından 15 Temmuz darbe girişimine kadar verilen zorlu bir mücadele yatıyordu. Erdoğan mücadele etti ve kazandı. Menderes'i koruyamayan bu millet Erdoğan'ı kurban vermedi. Küresel liderlik. Bu 20 yıl muhtar bile olamaz denilen Erdoğan'ın adım adım küresel liderliğe yükselişinin öyküsüydü. 15 Temmuz gecesi dahil bu süre zarfında Erdoğan'ın mücadelesine tanıklık ettim. Ama o mücadelenin kitabı yazılmadı. Tahıl Koridoru. Erdoğan'ın küresel liderliği derken boş konuşmuyorum. Dünya kabul etmiş zaten. Kılıçdaroğlu kabul etmese kaç yazar? Erdoğan AK Parti grubunda kürsüye çıkarken Rusya'nın tavrı nedeniyle tahıl koridoru askıya alınmış mıydı? Alınmıştı. Erdoğan kürsüden inerken Sayın Putin'le dün yaptığımız görüşme üzerine Rusya Savunma Bakanı Sayın Şoygu, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ı arayarak bugün saat 12'den itibaren tahıl sevkiyatının eskiden planlandığı gibi devam edeceğini bildirdi dedi. Grup toplantısı çıkışında gazetecilerin tahıl koridoru krizini nasıl çözdünüz sorusuna artık onu bana bırakın. Önce Biden'a anlatacağım, sonra size yanıtını verdi. Küresel liderlik bu işte. Kılıçdaroğlu ne yapıyor? Kılıçdaroğlu freni patlamış yokuş aşağı giden kamyon gibi. Önüne ne gelirse ezip geçiyor. Cumhurbaşkanlığına talip olan bir insan kendi ülkesini uyuşturucu kaçakçılığı ile suçlar mı? Türkiye cari açığını uyuşturucu ticaretiyle kapatıyormuş. Bir ana muhalefet lideri bazı ülkelerin 5. kol faaliyetinin sözcülüğüne soyunur mu? Türkiye'ye hakaret. Türkiye, Kolombiya ya da Meksika ile birlikte narko devlet durumuna düşse bundan Kılıçdaroğlu'nun menfaati ne olacak? Atatürk hayatta olsa Kılıçdaroğlu'nu benim kurduğum Türkiye Cumhuriyeti'ne iftira atamazsın diye sopayla kovalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan çok sert tepki gösterdi.
Bu zatın önceki gün bizi, bakanımızı ve emniyet teşkilatımızın tamamını uyuşturucu satıcılarıyla aynı cümle içinde kullanarak sergilediği kepazelik artık tüm sınırların aşılması anlamına gelmektedir. Kendisinin siyasetin değil, tıp ilminin konusu olduğu tespitimi doğrulayan bu iftiranın hesabını elbette hukuk önünde soracağız dedi. PKK vurgusu. Erdoğan, PKK'nın uyuşturucu faaliyetlerine darbe vurdukça sesin Kılıçdaroğlu'ndan geldiğini söyledi. Bizim uyuşturucu gelirleriyle cari açığı kapatmak gibi bir derdimiz yok. Ama birilerinin kendi siyaset açığını uyuşturucuyla kapatmak istediği de kesindir diye seslendi. Sufle FETÖ'den. Kılıçdaroğlu'nun uyuşturucu iddiasının perde arkasına bakınca FETÖ gibi kirli bir yapı çıkıyor ortaya. Onların da kimin maşası olduğu belli. Hatırlarsınız bir dönem FETÖ'nün bir Fuat Avni'si vardı. Mahkeme kararıyla Fuat Avni olduğu tescil edilen 15 Temmuz darbe girişiminde tanklar Çankaya'ya çıkıyor diye ilk tweet'i atan Sait Vefa, uyuşturucu iddiasını yıllarca ve defaatle anlattım. Muhalefet nihayet işin ciddiyetini anlamış diyor. FETÖ'den akıl alırsan sonu böyle olur. Meydan okuma. Sıra başörtüsü konusuna gelince Erdoğan adeta meydan okudu. Bir yanda başörtüsü mücadelesinin içinden gelen Erdoğan, diğer yanda başörtüsü yasağının mimarı Kılıçdaroğlu. Durum böyle olunca tabii Erdoğan bastırdıkça bastırdı. Sıkıysa önümüzdeki seçimde başörtülü adayları koy dedi. Ben Kılıçdaroğlu'ndan böyle bir hareket bekliyorum. Erdoğan söyledi diye vazgeçerse bilemem. İYİ Parti ne yapacak? Başörtüsü konusu gerçekten de bir turnusol kağıdı olacak. Siyaset yeni bir sınavdan geçecek. Erdoğan da ona vurgu yaptı. Teklif görüşmeleri başlayınca kimin demokrasiden, özgürlüklerden ve aileden, kimin de faşizmden ve sapkınlıktan yana olduğu görülecektir dedi. CHP şimdiden yan çizmeye başladı ama meclisteki başörtüsü oylaması İYİ Parti açısından da ciddi bir sınav olacak. Eğer başörtüsü işi referanduma giderse Cumhurbaşkanlığı seçimini de referandum sandığı belirler. Başörtüsüne çifte güvence sağlamak için Erdoğan'ın gönlünün de referandumdan yana olduğunu düşünüyorum. Zaten referandum konusunda açık bir çağrı yaptı. Şayet böyle bir tablo oluşmazsa bir teklifim var. Halk oylaması dahil diğer adımları atmaya da biz AK Parti olarak hazırız. Biz şimdiye kadar milletimizin hakemliğinden asla korkmadık, kaçmadık. Mecliste gereken çoğunluk oluşmazsa hiç şüphesiz son söz milletimize ait olacaktır dedi. Bakalım Kılıçdaroğlu referandumu göze alabilecek mi?
Dini inanç ibaresi. Başörtüsü ve aileyle ilgili anayasa değişikliği meclise sunulacak aşamaya geldi. Artık sınav zamanı. Kimin başörtüsü özgürlüğünden yana, kimin karşısında olduğunu göreceğiz. Bu arada Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın hakkını teslim etmek gerek. Emeği büyük. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile irtibat halinde o koordine etti. Artık söz meclisin. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla başörtüsüyle ilgili düzenlemeye dini inanç ibaresi de eklendi. Kadınlar dini inançları gereği başlarını örtmesi veya açması nedeniyle ayrımcılığa tabi tutulamaz. Kadınların başlarının ve boyunlarının açık veya örtülü olması, çalışma hayatında, kamu hizmetlerinde görev almalarında, eğitim öğretim hayatında, özel alanda, mal ve hizmet alımında ve seçme ve seçilme haklarında ayrımcılığa neden olamaz deniliyor. Özel alan. Başörtüsüyle ilgili düzenlemede özel alana yer verilmesi tam anlaşılamadı. Başörtülü kadınlar artık hayatın her yerinde. Başörtülü kadın bakan oluyor, milletvekili oluyor, vali oluyor ama bir spor salonuna yazılacağı zaman ya da sitenin havuzuna gireceğinde başörtüsünden dolayı engellemelerle karşılaşabiliyor. İstanbul'da bir sitede başörtülü özel güvenlik istenmemişti. Hala o kafalar var. O yüzden bu düzenleme gerekli. Gün gelecek bu ülkede başörtülü cumhurbaşkanı da olacak. Abdülkadir Selvi.